Hakkari'den, daha Komando Tugayı'ndan e, Irak e, alanına yakın alana girmesiyle, bunun hemen akabinde de Şırnak'taki Şırnak sınır tümeninden iki taburun e, Irak alanına yakın girme yapmasıyla başlayan bir süreç. iki bin on yedi Mart ayı. Bakın. İlk başta buna geçici üs bölgeleri kuruldu ve biz e, yani Mart ya, hani muhtemelen Ekim, Kasım gibi bu dört tabur geri çekilir. Şimdi dört tabur deyip geçme, bir tugay yapıyor. <laughs> Yani hani mevcutları da oldukça yüksek. E, çekileceğini düşündük ama çekilmediler. Ve o kışı o taburlar orada Mart'tan Ekim'in sonu işte Kasım'a kadar e, orada kalacakları yerleri daimi üs bölgesi getirecek malzeme ikmali sağlandı.
Geçirdi.
Tabii yol, aç yol açmak kolay değil onların bulunduğu yer ama havadan ikmal sağlandı. Belli bir yere kadar da yol açıldı. E tabii bu da yetmiyor. Kış şartlarında iletişim sağlanması lazım.
Tabii.
E, telsizler filan o kötü hava şartlarından etkileniyor vesaire. Dolayısıyla bir e, şey e, telli irtibatlar vesaire e, epey bir uğraşıldı. Sonra sizin dediğiniz işte iki bin on sekiz ama asıl yaygın şekilde yani e, Hakurk'tan e, şu Sinat, Sinat'ın da şu Cizre'nin daha Kasrik Boğazı var.
iki bin on dokuz, evet.
E, Cizre'ye kadar olan alanda efendim e, yaklaşık şu ana kadar kırk daimi üs bölgesi. Bunun iki üç katı da geçici üs bölgesi tesis edildi. üç yıl önce ben Hakurk'a gittim. Sınır ötesi Hakurk'a gittim. Hı hı. Oradaki bir üs bölgesinde faaliyetleri inceleme fırsatımız oldu. Yayın yaptık. Oradan işte e, yazdık, çizdik vesaire. Yani şunu e, gördük. Artık bu bölgede Hakurk, Zap, Metina, e, Sinat e, dediğimiz şu kavisli alanda şöyle bir nasıl diyelim dış bükey kavis diyelim. E, yaklaşık otuz kırk kilometre derinlikteki bir alanı ki çok dağlık bir alandır burası. E, Türk Silahlı Kuvvetleri tamamen alan hakimiyetini sağladı. Şimdi e, burada arazi bakın buradan da görüleceği üzere batıdan doğuya ya da doğudan batıya kompartımanlar şeklinde.
Çok. Tabii.
Dolayısıyla bunların aralarındaki boşluklar, dere yatakları e, geçiş yolları sağlar. Yoksa dağların zirvesinden terörist olsa çıkamaz. E, dolayısıyla büyük bir baskı sağlandı. Alandaki terörist gruplar temizlendi. Şimdi buradan sonra müsaadenizle eyleme.
Lütfen.
Şimdi o zaman bu terörist grup kim? Hani bazen kamuoyunda yanlış algılıyor. İşte bölgedeki teröristler e, işte sızdılar falan. Hayır, bu grup buranın grubu değil. Niye buranın grubu değil biliyor musun? Buradaki gruplar yok edildi çünkü. Yani artık bu Irak'ın kuzeyinde Hakurk, Zap, Metina bölgelerinde terörist eylem gücünde terörist kalmadı. Başka bir yerden geldiğini Değerlendiriyoruz e, ama biz bunu açıklamayacağım ben burada. Bunu Savunma Bakanlığımız, devletin ilgili birimleri daha sonra mutlaka e, açıklayacaklardır. Ama bu dışarıdan bir yerlerden, güneyden bir yerlerden getirildiğine dair duyduk. E, çünkü şöyle istihbaratları da yok e, teröristlerin. Yani hani bölgeyi bilmiyorlar yani. E, bilmediklerini anlıyoruz. E peki ne oluyor? Şimdi bakın. Terörist terör örgütü aslında bu dönemde değişik yerlerde serpinti grupları şeklinde kolektif hareket edebilme yeteneğini, kolektif hareket edebilme yeteneği ve örgütsel bütünlüğünü kaybetmiş serpinti grupları şeklinde bulunuyor. Peki o zaman bu serpinti şeklindeki gruplar nasıl oluyor da gelip bizim dört bölgedeki Hakurk, Zarp, Metina ve e, şu e, şeyde, Gara biraz daha bu tarafta olacak. Gara bölgesinde yani dört, dört bölgede yedi ayrı noktaya saldırı yapabiliyor. Şimdi bu denklemi burada çözmek lazım. O da şu. Şimdi önce bir grup tespit ediliyor P K K içerisinden. Bu grup alınıp Suriye'deki Kamışlı'ya götürülüyor. Burada e, bunlara kış teçhizatı, lazer ve frekans modülasyonlu güdüm sağlayan özel silahlar, e, dronlar, e, başka neler var?
Eğitim.
Gece görüş dürbünleri gibi karda yürüyebilmek için kar teçhizatı, yani ayak e, hedik deniyor ona. E, bir de bizimkilerin, İHA'ların, SİHA'ların ve yerdeki kar, termal kameraların görüşünden kurtulabilmek için özel e, termal halılar bunlara veriliyor. Bakın, ba- bakın size çok net söylüyorum.
A B D mi veriyor bunları? Tabii kim verir?
Yıllarca terörle mücadele ettim. Kesinlikle ve kesinlikle bu eylem P K K terör örgütünün kendi kapasitesiyle yapabileceği bir eylem değil.
Bu iki baskın değil mi? Bu sızmalar.
Evet, yani Metina ve Hakurk bölgelerinde aslında dört bölge Zap ve Gara'da var. Fakat bu diğer yerlere yapamıyorlar. Bizimkiler fark ediyorlar ve bunları orada temizlediler, etkisiz hale getirdiler. Metina ve Hakurk'ta hava şartlarına nedeniyle birazdan anlatacağım. Bazı da özel donanımlar verilmek suretiyle buradaki askerlerimize bir saldırı girişimi oldu. Yani saldırı gibi on iki askerimiz şehit oldu. Bu vesileyle onları bir kere daha rahmetle anıyoruz. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun.
Allah rahmet eylesin. Amin.
O evlatlarımızı, o yavrularımızı yüreğimize gömdük. Sonsuzluğa uğradık, uğur, uğurladık. E, yüreğimize gömdük. Toprağa değil yani. Bunu, bunu herkes e, çok iyi bilsin. Çünkü birazdan söyleyeceğim şeyler var. Şimdi dolayısıyla burada Bu olayın üzerinden P K K çok güçlü. Burada ordulaşıyor. Yok yetmiş bin kişi falan oldular falan. Yok öyle bir dünya. Bakın yok. Gerçeği söyleyeyim mi size? P K K'nın örgütsel bütünlüğü kalmadı. Kolektif hareket edebilme eylem kabiliyeti kalmadı. O yüzden değişik yerlerde serpinti grupları şeklinde bulunuyor. Yok ordulaşmışlar da bir, yok öyle bir dünya. Yine bazen çok üzülüyorum. Efendim işte bizim burada ne işimiz var? Biz aslında burada tutamayız. Geriye çıkalım filan. Bu yüzde yüz yanlış bir şey. Ülkelerin güvenliği sınırlarından itibaren değil, derinliklerden itibaren başlar.
Tabii.
Hele böyle bir ortamda, yani karşınızda bir devlet otoritesinin olmadığı bir bölgedeyseniz mecburen burada otuz kırk kilometre derinliği sağlamak zorundasınız.
Sıkıntı orada zaten. Tabii.
Tabii. Aynı şekilde Suriye'de. Neden otuz kırk kilometre? İki sebebi var. Bir, askeri açıdan bir, bir gece içerisinde eylem gruplarının geçiş için yeterli, e, geçemeyeceği kadar uzun bir mesafe. İki, teröristlerin elindeki silahların menzili dışında. Yani burada önemli olan yurt içinin e, korunması. Biz niye orada bulunuyoruz? Ana vatanımızı korumak için bulunuyoruz. Yoksa kimsenin toprağında gözümüz yok. Keşke Irak teröristleri yok etse de bizim de askerimiz orada bulunmasa. İşimize gelir, daha iyi olur. İstediğimiz şey bu. Ama şu an Irak diye bir devlet mi var?
Tabii.
Paramparça. Suriye diye bir devlet mi var?
Merkezi otorite yok tabii. Sıkıntı orada.
İki daha ayrıntı vereyim size. Yine burada bunlara, şimdi dedim ya, başka bölgenin grubu bu. Terör, bu toplanıyor, toplama bir grup, bir şey. Buradası nereye gidiyor? Şimdi bakın, siz askersiniz. Ben farz edin, ben de terörist grubu. Siz göremiyorsunuz beni. Çok yoğun, sıfır görüş. Helikopter uçmuyor. Cuma'yı cumartesiye bağlayan geceden bahsediyorum. Derin kar ve şiddetli soğuk var, şiddetli fırtına var. Helikopter ikma, e, uçuşu yapılamıyor. Gözetleme son derece sınırlı. İHA'lar SİHA'lar da, çünkü sis var.
Ben görmüyorsam sizi, siz beni nasıl göreceksiniz?
Ve siz, peki ben seni nasıl görüyorum?
Görmeniz mümkün değil.
Ha, şunu yapmışlar.
Mümkün.
Uydudan elde ettikleri verileri, kritik verileri burada bu teröristlere aktarmışlar.
Tabii.
Bu da yetmez. Çünkü koskoca alan yani. Hakurk'tan bahsediyoruz, Zap'tan bahsediyoruz, Metina ve Gara'dan bahsediyoruz. Gara dediğim gibi şurada. Bunları sahada koordine edecek dış ülkelerin, bir takım ülkelerin istihbarat ajanları da sahaya inmiş. Belli, onların sayıları da belli. Yani ben biliyorsam herhalde bilmesi gerekenler kesinlikle biliyordur. Gereği yapılıyor çünkü. Şimdi onu özellikle vurguluyorum. Yani bunların gereği de yapılıyor. Öyle sadece oradaki terörist unsurlara değil, sahadaki diğer e, Türkiye'ye düşman unsurlara karşı da ciddi operasyonlar yapılıyor. Bunun da altını buradan çizmiş olalım. Ya burada bunlar ko- koordine ediliyor. Ondan sonra buraya getiriliyor, aktarılıyor araçlarla ve buradan işte o şeylere, hatta tatbikat yapılıyor. Tatbikatı da burada CENTCOM komutanı da izliyor. Şu anki CENTCOM komutanı da bu tatbikatı izliyor bakın.
E işte.
Tamam mı? Bir tat, bu tatbikat bahanesiyle bunlara, teröristlere bu eğitimler veriliyor.
Ha, bu da tatbikat.
Hedefler hakkında bilgiler veriliyor. Nasıl gidecekleri. Teçhizatını verdiniz, silahını verdiniz, bilgileri verdiniz, malzemeleri verdiniz. Artık son gel burada bunun provasını yap demektir. Ondan sonra da alıyorlar araçlarla belli bir yere kadar getirip teröristleri sahaya sürüyorlar. Yani olay bu. Ha, şimdi ben size çatışmanın dinamiklerini anlatayım, nasıl olduğunu.
Lütfen.
Buraya saldırı oluyor. Özellikle Hakurk'taki e, unsurların ilk bir time saldırı oluyor. Timden altı şehidimiz var. Çatışıyorlar ve yedi tane teröristi de orada alıyorlar. Kendilerine saldıran yedi teröristi de o şartlarda etkisiz hale getiriyorlar.
Etkisiz hale getiriyor.
Aynısı Metina'da gerçekleşiyor. Ve toplam şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Komutanlık, yani bu bölgeyi yöneten askeri komutanlığımız taktik durumu anlayınca çok kısa sürede, yarım saat kırk beş dakika içerisinde taktik durumu anlıyor. Yani Metina'da saldırı, Hakurk'ta saldırı, Zap'ta ve Gara'da görüntüler. Bunun üzerine anlıyor ki kapsamlı bir saldırı girişimi var. Ve bakın demin çok enteresan bir şey söyledim. Helikopter faaliyeti yapılamıyor. Riski göze alıyorlar. Bakın ey millet, teröristler dinleyin dinleyin bakın Türk askerinin cesaretini anlatıyorum. Riski göze alıyorlar. Müthiş rüzgar. Bakın ben o helikopterlere bindim. Yani insan paramparça oluyor yani. O sallantıda o bir de gece bir yeri göremiyorsunuz. Rüzgarlar her taraftan, karanlıktasınız.
Eray Hocam, yani birkaç sefer ben demiş şöyle minik böyle bir şeyde bile yani o devasa Skorskiler falanlar filanlar korkunç gider
Bakın hava hücum, evet. Ve riski göze alıyorlar o kahraman pilotlar. Hava, yani taarruz helikopterleriyle birlikte özel kuvvet timleri, özel kuvvet timleri bu teröristlerin bulunduğu yerlerin arkasına atılmaya başlanıyor.
bulunduğu noktalar.
Fakat teröristlerin haberi yok. Şöyle bir şey oluyor. Düşün. Pilot diyor, anlatıyorlar. Pilot nereye gideceğini sadece ekrandan görüyor. Hiçbir şey göremiyorsunuz. Karanlık. Ben o bulutun içine falan girdim. Yani gerçekten çok çok bunaltıcı. Yani çok stresli. Binen askerler, özel kuvvet unsurları, hiçbir şey göremiyorsunuz. Sadece pilotun yeteneği ve elinizdeki o a, navigasyon cihazı pilot e, şeyde, helikopterde ve bunlar kalkıyorlar. Varış noktasına yaklaşıyorlar. Alçalıyorlar ama ne kadar alçaldıklarını sadece aletten görebiliyorlar. Bakın ve atlayın diyorlar. Özel kuvvet timleri atlıyor. Nereye geldiklerini bilmiyorlar.
Bilmiyorlar.
Sadece G P S de çünkü o şartlarda sis olduğu için etkisiz.
Çalışmaz ki tabii.
Kendi normal klasik yöntemlerle harita ve pusula kullanarak atlıyorlar ve orada üst bölgeleri tesis ediyorlar. Teröristlerin haberi yok. Bakın bu bunu her dünyada her ordu yapamaz. Ya vallahi yapamaz yani. Bakın şaka söylemiyorum. Ordum için, Türk Silahlı Kuvvetleri olduğu için söylüyorum. Ben NATO'da da çalıştım. Başka yerlerde de gördüm. Başka ülkelerin ordularını da gördüm. Yani yok yok böyle bir şey. Bu, bu riski her komutanlık da kabul etmez. Ve ne oluyor biliyor musunuz Sayın Nur Hanım?
Bu tamamlandıktan sonra ben o gece de dedim, bak muhtemelen bizimkiler dedim, bir bu operasyona saldırıları anlayıp bir imha operasyonu planlıyorlar diye o gece, cuma gecesi söyledim.
Saf gerisine.
Hakikaten de öyle oldu. Sabahleyin kaçmaya çalışan teröristler bizimkilerin eline düştü. otuz terörist etkisiz hale getirildi. Bu arada altını çize çize söylüyorum. Ee, internetten de kontrol edebilirler. Bu işi yöneten iki sektör halinde iki üst düzey terörist, ikisi de öldürüldü. Elde. Bakın. Tamam mı? Hani Türkiye ile, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile, Türk Silahlı Kuvvetleri ile öyle kimse ahkam kesemez. Kimse bize kefen biçemez. Kefen biçenlerin ne olduğunu sosyal medyada akıbetlerine bir açın bakın, herkes görsün ve ibretlik olsun efendim.